İstanbul Bağcılar'da bir firmada güvenlik müdürü olarak çalışan emekli polis memuru Afşin Altuntaş gaspçıları durdurmak isterken canından oldu. Eski polisi öldürenler suç makinesiydi ve ikisi de kısa süre sonra yakalandı. Olay anına ait güvenlik kamera görüntüleri de ortaya çıktı.
Sabah geldim, polisler burayı kapatmışlar. Bir cinayet işlenmiş.
Geldi. Araç içinde bulunanların telefonlarını gasp etti, kaçtı.
Bizim şirketin önünden hızla uzaklaşmış.
Emekli polis memuru da araçtan inip ateş etti. Gaspçı da karşılık verince yeni işe başlayan emekli polis göğsünden vuruldu. Görüntülerin adresi Bağcılar'dı. Afşin Altuntaş 2 ay önce bir inşaat firmasının güvenlik müdürü olarak göreve başladı. O gecede iki arkadaşıyla birlikte arabanın içinde bekliyordu. O esnada gaspçı geldi, camı tıkladı, silahı gösterdi. Altuntaş ve arkadaşlarının telefonunu aldı, uzaklaştı. Bunun üzerine Altuntaş arabadan indi, gaspçının peşinden koştu. O esnada da havaya ateş etti. Gaspçı geri döndü, o da tetiğe bastı ve Altuntaş'ı göğsünden vurdu. Araçtaki arkadaşları geldi, gömlekle göğsüne tampon yaptılar. Sonra da sağlık ekiplerine haber verildi. Altuntaş hastaneye kaldırıldı ama tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. İki çocuk babası Afşin Altuntaş'ın yakın zamanda kanseri de atlattığı ortaya çıktı. Emekli polis memuru için tören düzenlendi. Cenazesine çok sayıda meslektaşı katıldı. Polis araçları cenaze aracını takip ederken siren çaldı. Altuntaş gözyaşları içinde toprağa verildi. Polis Altuntaş'ı hayattan koparan gaspçı ve arkadaşını evde kıskıvrak yakalayıp gözaltına aldı. İkisi de tutuklanarak cezaevine gönderildi.